Arkadaşlar <laughs> ben demin yanlışlıkla kafama uç batırdım. Şu gördüğünüz gibi. Annem çıktı, şimdi ucun üst kısmını çekti. Sileceğim. Uç kafama saplandı. Ah. Çok acıyor. Kan var peçetede. Hayır hayır. Beynimden kendim bir kanama kanama. Arkadaşlar kafama peçetenin yarısı düştü. Şöyle azıcık. Şurası tam nokta kısmı. Arkadaşlar kafama uç batırıp kanattım. Allah'tan ucun büyük kısmını çekti de annem. Kafamdan bir şeyler damlıyor. Şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi burada lastik bağladım kaleme. Ben bunu yukarıya monte ettim. Sonra bir anda bıraktım kalemi. Kafamın şurasına şöyle girdi. O kadar, sonra kafama saplandı. Sonra anneme gösterdim. Annem şöyle çekti. Sonra da videoyu başlattım. Temizledim. Bu kadar. Geçmiş olsun deyin.